Evet arkadaşlar, zengin elmasa dönüştü. Bakalım ben de dönüşecek miyim? Gidiyoruz arkadaşlar. Hazırsan zengin, gidiyorum.
Tamam fakir, dur arkandan iteyim.
Tamam abi, itle beni.
Az sonra.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zengin, yanımda Fakir ve Kerem Komiser var arkadaşlar. Yine elmasa dönüştürme makinesinin yanındayız. Arkadaşlar hatırladığınız gibi bu elmasa dönüştürme makinesini bayağı bir kullandık. Hatta toprağı falan her şeyi elmasa dönüştürdük. Tahta kılıçtan elmas kılıç yaptık. Sonra taşları elmasa dönüştürdük. Zırhları elmasa dönüştürdük. Örnek veriyorum arkadaşlar, buraya toprak atınca elmasa dönüşüyor. Dünkü videoyu izlerseniz bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Hatta ben yine de göstereyim hemen şöyle. Bakın şimdi arkadaşlar. Buraya toprağımızı atıyoruz ve gelip buradaki düğmeye bastıktan sonra o toprak elmasa dönüşüyor. Hemen göstereyim arkadaşlar. Düğmemize bastık. Şimdi buradan elmas gelecek. Bekliyoruz. Sadece bekleyeceğiz arkadaşlar. Haydi. Evet. İşte gördünüz mü? Toprağı elmasa dönüştürdü. Arkadaşlar dünkü videoda söz vermiştik. Bugün bu elmasa dönüştürme makinesinin içine biz gireceğiz. Bakalım elmasa dönüştürme makinesi bizi de elmasa dönüştürecek mi? Yani beni elmastan bir zengin, fakiri elmastan bir fakir, Kerem komiseri ise elmastan bir Kerem komiser yapacak mı göreceğiz şimdi. Hatta arkadaşlar ben videoya geçmeden önce dünkü videoyu izlemeyen arkadaşlarımız için birkaç tane daha toprağı ya da birkaç tane taşı falan elmasa dönüştürmek istiyorum. Şuradan bir tane şöyle toprak alalım. Hatta iki tane alalım. Tamam. Birkaç tane de taş alıp geleceğim ben. Bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. İki tane de taş aldım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu taşları ve iki tane toprağı şimdi buraya atıyoruz. Bakalım bunları da elmasa dönüştürecek mi? Zaten dünkü videoda göstermiştim arkadaşlar bunu. Bilmeyen arkadaşlarımız dünkü videoyu izleyebilir ama ben yine de göstereyim dedim. 1, 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar 4 kere bastık, bekliyoruz. Birincisi geldi, ikincisi geldi, üçüncüsü de geldi ve dördüncüsü de geldi. Gördüğünüz gibi iki toprak, iki taş attım. O dördünü dört tane elmasa dönüştürdü. Her neyse arkadaşlar şimdi bu elmasa dönüştürme makinesinin içine Fakir, Kerem Komiser ve ben gireceğiz. Ama biz girmeden önce sizden şöyle bir like patlaması istiyorum. Çünkü elmas adam olacağız arkadaşlar. Elmasa dönüşeceğiz. Haydi bakalım bu videoya en azından şöyle bir 20.000 like gelirse çok güzel olur arkadaşlar. Hemen şöyle elmasa dönüştürme makinesine ben giriyorum fakir.
Zengin sen mi gireceksin yoksa ilk önce ben mi gireyim?
Hayır fakir, ben gireceğim ilk önce. Ama şuraları kırmamız lazım çünkü asla içine giremeyiz.
Tamam abi, kırarız, sorun değil.
Tamamdır. Evet arkadaşlar kırdık gördüğünüz gibi. Şimdi ben elmasa dönüştürme makinesine gireceğim. Çok heyecanlıyım ya. Acaba beni elmasa dönüştürecek mi? Fakir gidiyorum kardeşim.
Zengin bekle. Zengin seni ben itebilir miyim içeri?
Olur fakir, haydi it bakalım.
Tamamdır abi. Evet arkadaşlar, zengini yolluyoruz şimdi. Bakalım elmasa dönüşecek mi? Hemen zengini yolladıktan sonra oradaki düğmeye basmamız lazım tabii ki, bunu unutmayacağız. Zengin güle güle abi. Bakalım elmasa dönüşecek misin? Elmas olarak gelecek misin? Evet arkadaşlar, zengini itiyorum. Haydi zengin. İşte zengin gidiyor. Hemen düğmeye de basalım. Bakalım gelecek mi zengin? Kerem komiser sence işe yarayacak mı?
Evet fakir, bence yarayacak.
Göreceğiz bakalım. Ha? Zengin! Zengin bu ne hal abi? Zengin bu işe yaradı.
Evet fakir, işe yaradı kardeşim, elmasa dönüştüm.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Zengin elmas adam oldu resmen. Zengin bu ne hal ya? Ben korktum şimdi, bu gerçekten işe yarıyor.
Fakir ben de hiç beklemiyordum. Elmasa dönüştürdü resmen beni. Fakir ben bu halimden nasıl kurtulacağım?
Zengin aslında bu seni oradan gelince böyle elmasa dönüştürdüyse sen de böyle tersten girersin, oradan çıkarsın, tekrardan eski haline dönüştürür.
Evet mantıklı ama ilk önce siz de elmas olacaksınız.
Ya ben şimdi birazcık korktum ya. Fakir acaba ben girmesem mi?
Hayır Kerem komiser, gireceksin, yok öyle şey. Haydi bakalım sıra bende. Ben gidiyorum abi.
Tamamdır fakir, bu sefer de ben seni iteceğim.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, zengin elmasa dönüştü. Bakalım ben de dönüşecek miyim? Gidiyoruz arkadaşlar. Hazırsan zengin, gidiyorum.
Tamam fakir, dur arkandan iteyim.
Tamam abi, itle beni. Evet işte gidiyoruz. Bakalım elmas olacak mıyım?
Evet fakiri gönderdik. Şuradaki düğmeye tıklayalım hemen. Düğmeye de bastık. Bakalım fakir elmasa dönüşecek mi? Hı? Fakir sen de elmasa dönüştün. <laughs> Lan fakir gerçekten elmasa dönüştürdü bu da seni. Kerem komiser sıra sende.
Ya ben girmesem mi lütfen ya?
Hayır Kerem komiser gireceksin. Bak biz girdik, elmasa dönüştük. Sen de gireceksin.
Lütfen lütfen ben girmeyeyim.
Hayır Kerem komiser, kabul etmiyoruz değil mi fakir?
Aynen öyle. Kerem komiser gerçekten korkacak hiçbir şey yok. Elmasa dönüştürüyor bu gerçekten seni. Şuna baksana, şu halime bak. Elmastan adam oldum. Acaba kaç para ederim onu düşünüyorum şimdi.
<laughs> Ya fakir saçmalama kardeşim ya. Kendini mi satacaksın? Tövbe tövbe ya. Sen benim kardeşimsin ve satılık değilsin fakir. <laughs> Her neyse. Evet Kerem komiser sıra sende. Ya girersin ya da seni zorla içeri atarız.
Ya tamam zengin ya, tamam zengin ya, gireceğim. Ama gerçekten girmek istemiyorum.
Kerem komiser yok öyle ya ama. Bak fakir de girdi, ben de girdim.
Ya zengin düşünüyorum da bu nasıl yapıyor ya?
Fakir yapar kardeşim yapar. Yani normal bir şey. Elmasa dönüştürme makinesi sonuçta bu. Ama fakir biz eski halimize nasıl dönüşeceğiz onu merak ediyorum.
Zengin abi oradan girince elmasa dönüşüyoruz. Biz de buradan gireriz, tekrardan eski halimize dönüşürüz.
Evet fakir, ben de öyle düşünüyorum. Ama ilk önce Kerem komiserde sıra. Gel fakir şöyle. Şurada dur kardeşim. Ben şimdi Kerem komiseri içeri göndereceğim.
Gerek yok gerek yok, ben kendim girerim tamam.
Haydi Kerem komiser, bekliyoruz seni burada. Gir ve biz de buradan düğmeye basalım.
Öf öf ya, moralim bozuk ya. Elmasa dönüşmek istemiyorum. Ama zengin ve fakir girdi. Ben de giriyorum. Haydi bakalım, düğmeye tıklamayı unutmayın.
Tamam tamam tıklarız.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Ben de gidiyorum. Bakalım elmasa dönüşecek miyiz? Evet, yola çıktık.
Evet fakir, Kerem komiser gitti. Hemen düğmeye basalım. Bakalım Kerem komiser mavi olacak mı? He? Kerem komiser geldin. Evet sen de mavi oldun. Hatta fakir bak, Kerem komiserin silahı bile mavi oldu ya. Vay be, gerçekten işe yarıyor bu. Değil mi fakir?
Evet abi, silah bile elmasa dönüşmüş. Kerem komiser artık silahını satarsın.
Evet Kerem komiser, baksana elmastan bir silahın oldu. Normalde bu silah neydi?
Demirden de zengin elmasa dönüştü gerçekten. Şimdi biz nasıl eski halimize dönüşeceğiz? Ben böyle kalmak istemiyorum. Şuna baksana, sanki bir canavarız ya.
Tamam tamam sakin ol Kerem komiser. Buradan böyle gidince eski halimize dönüşürüz herhalde. Yani öyle düşünüyorum. Umarım işe yarar. Fakir sence yarayacak mı?
Evet abi, bence yarar.
Arkadaşlar sizce işe yarayacak mı? Şimdi arkadaşlar buradan girince böyle elmasa dönüşüyoruz. Kerem komiser, fakir, ben hepimiz girdik. Ama acaba o taraftan girince buradan çıkınca eski halimize dönüşeceğiz mi? Şimdi onu göreceğiz.
Zengin bence işe yaramayacak ya. Biz hep böyle kalacağız zengin. Ben böyle kalmak istemiyorum.
Ya Kerem komiser rahat ol, işe yarayacak. Ama tabii ki buradan oraya gitmek birazcık zor olacak. Çünkü şuna baksana, buradaki yollar bu tarafa doğru geliyor. Her neyse ben deniyorum. Hemen içeri gireceğim, bakalım işe yarayacak mı? O taraftan çıkacağım. Haydi bakalım koşarak gidelim. Hop zıpla zıpla zıpla. Gitmeye çalışıyorum da çok zormuş ya, zıplayarak gitmem lazım. Evet arkadaşlar işte işe yaradı. İşte gerçekten işe yarıyor. Eski halime dönüştüm. Gerçekten şuna baksanıza. Geri gidince de eski halinize dönüşüyorsunuz.
Oh be, şimdi rahatladım. Bir an gerçekten sonsuza kadar böyle kalacağımı düşündüm.
Ya öyle şey olur mu Kerem komiser? Hem öyle bir şey olsaydı bile biz onun da makinesini yapardık. Örnek veriyorum bu elmasa dönüştürme makinesi ya. Biz de eski hale dönüştürme makinesi yapardık. Tekrardan eski haline dönüşürdün. Haydi bakalım sırayla şimdi geçin. Eski halimize dönüşelim. Arkadaşlar gördünüz mü? Ben eski halime dönüştüm. Elmastandım. Kerem komiser ve fakir hala elmastan. Şimdi onlar da eski haline dönüşecek. Bakalım gerçekten işe yarıyor mu ya? Çok merak ediyorum. Onlar acaba nasıl eski hallerine dönüşecek? Şimdi onları da göstereceğim zaten arkadaşlar. Sizler de şu anda videoyu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Böyle videomuzu ne kadar çok beğenirseniz arkadaşlar, biz de bu tarzda makinelere, bu tarz yeni icatları o kadar fazla videoya çıkartırız arkadaşlar. Bu icadı yapmak tabii ki kolay değil. Sonuçta bir dönüştürücü makinesi arkadaşlar bu. Kolay olmadı yani ama tabii ki başardık arkadaşlar. Her neyse şimdi Kerem komiser ve fakir girecek. Haydi bakalım sırayla girin.
Tamam tamam, ben giriyorum. Haydi bakalım, umarım işe yarar. Koşarak gideceğim, koşarak eski halime dönüşmek için sabırsızlanıyorum. Hı?
İşte silahım düzeldi. Zengin, ben eski halime dönüştüm mü?
Dönüştün Kerem komiser, korkma, eski halindesin işte. Sıra bende. Ben de makineye tersten giriyorum, bakalım işe yarayacak mı?
Tamam fakir, bekliyoruz. Hepimiz dönüştük. Sen de dönüş de artık evlerimize gidelim.
Tamamdır abi. Haydi bakalım arkadaşlar, birazcık heyecanlıyım. Evet, şimdi içeri gireceğim ve eski halime dönüşeceğim. Koş koş koş. Olamaz, birazcık zormuş bu gerçekten. Eski halime dönüşmek için sabırsızlanıyorum. Ve sanırım dönüştüm.
Fakir? Neden hala elmassın?
Ne? Elmas mıyım? Olamaz. Ben neden elmasım? Hayır. Zengin abi, doğru söyleyeyim, benimle oyun mu oynadınız?
Hayır fakir, ne oyunu? Normalde eski haline dönüşmen lazımdı.
Zengin, ben elmas kaldım. Dur bakayım, bir daha gideyim. Bir daha gidersem herhalde dönüşürüm. Haydi bakalım. Korkuyorum ya. Bu halde kalmak istemiyorum. Elmas fakir oldum resmen. Hayır. Koş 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 koş. Hı? Yine olmadı. Yine işe yaramadı.
Fakir, bir daha git bakayım. Belki makine bozulmuştur.
Hayır ya. Bana mı kaldı ya bozulacak zaman? Bana mı kaldı? Dur bir de şöyle gideyim. Zaten elmasım. Tekrardan beni elmas yapacak hali yok ya. Zengin abi, makine bozuldu.
Hayır fakir ya, tamir ederiz, korkma.
Zengin korkuyorum abi. Bir daha geri gideceğim. Umarım işe yarar. Elmas fakir kalmak istemiyorum. Eski halime dönüşmek istiyorum. Olamaz. Zengin, işe yaramıyor.
Fakir kardeşim, korkma fakir, bundan sonra elmas olarak yaşarsın.
Hayır abi. Öyle şey olur mu ya? Elmas olarak yaşamak istemiyorum. İstemiyorum bunu.
Fakir, ne yapacağız peki?
Bilmiyorum abi. Ama elmas olarak kalmak istemiyorum gerçekten. Arkadaşlar şu halime bakın. Elmas fakir kaldım. Sizin bir fikriniz varsa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Makine mi bozuldu anlamadım ki. Neden ben elmas kaldım? Neden?
Fakir, belki de makine senin gerçekten bir elmas olmanı istiyordur. <laughs> Bu yüzden seni eski haline çevirmiyordur.
Ya zengin, gülünecek zaman mı ya? Ben eski halime dönüşemedim, sen ne diyorsun? Arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Yorumlarınızı yazın lütfen. Eski halime dönüşmek istiyorum çünkü. Ama sizin yorumlarınıza ihtiyacım var. Taktiklerinizi söyleyin. Bu dönüştürücü makinesi işe yaramıyor. Nasıl eski halime dönüşebilirim? Hoşçakalın. Elmas kalmak istemiyorum. Hayır.